Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Benim adım Arzen Renaz Kaya. Bugün çok istediğiniz uzun video, çok istediğiniz uzun video çekeceğiz. Sizin için ta Yusuf'lara geldim.
Arkadaşlar ya akşam 8'de ben uyuyordum ne güzel.
Akşam akşam.
Ya
Uyandırdılar beni.
Şimdi ben bunu uyandırdım da.
Ya
Dedim ki bana siteni gezdir lan dedim.
<laughs> Ben de gezdiriyorum peki.
Hırsızlar çıkıyor dedi. Normalde biz 5 kişi 10 kişi bak hatta kapkaranlık.
Biz normalde 5-10 kişiyiz arkadaşlar.
5-10 kişiydik de kimse gelmedi.
Evet.
Korkudan hırsızlar varmışmış.
Şöyle ön kamerayı al, ön kameraya.
Ön kamerayı alacağım şimdi. Dur. Şimdi flaşı açtık gidiyoruz. Kameraman Yusuf'a veriyoruz.
<laughs>
Şimdi biz birazcık çılgın olduğumuz için ta en altlara gireceğiz, tamam mı?
Gel. Oha oğlum.
Kapkaranlık yerlere gireceğiz. Şu an flash açmışız.
Oğlum oralarda çok.
Arkadaşlar flash açtık şu anda. Sokak lambaları var sadece burada. Ben Yusuf'a diyorum ki girelim derinlere girelim diyorum.
Burada oğlum oha ya, oralarda şey yoktur.
Niye? Ne?
Şey yok.
Kapkaranlık mı?
He.
Tamam girelim işte oğlum.
Oğlum sen delisin ya.
Merhaba arkadaşlar.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Ses
Arkadaşlar bu arada bu videoya abone gelirse çok seviniriz, haberiniz olsun.
Arkadaşlar kuzenimin kanalında abone olmayan adı neydi lan?
Yusuf Koyuncu. Ay Yusuf Yunus Koyuncu.
Yusuf Koyuncu. Yusuf Yunus Koyuncu yazarsanız çıkıyormuş.
Evet.
Ona da abone olmayı unutmayın. Desteklerimizi gösterelim.
Benim de Arzen gibi 154 olmama az kaldı.
Virajdan dönüyoruz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şurayı çok karanlık. Şöyle yakınlaştırayım. Şurası. Oraya gireceğiz.
Arkadaşlar size
Oha lan çok korkunç. Vallahi ben girdim.
kameradan çok aydınlık gibi gözüküyor ama aslında çok karanlık.
Flash açmışız şu anda. Oğlum çok karanlık. Köpek var mıdır?
Yok yok. Oğlum flash bile işe yaramıyor lan.
Arkadaşlar şimdi size flash işe yaramıyor. Yusuf köpek çıkarsa koyarız.
Çıkmaz lan.
Yusuf. Sen buraları biliyorsundur.
Biliyorum biliyorum.
Oha köpek sandım, arabayı köpek sandım. Oğlum arkadaşlar size aydınlık geliyor da orası çok karanlık.
Arkadaşlar burası aydınlık geliyor olabilir ama aslında siz burada olsanız altınıza edersiniz.
Oha. Yemin ediyorum ki çok karanlık.
Hız geldi. <laughs>
Yusuf'un elini tutmuşum şu an. Yusuf'un elini tutmuşum korkudan.
Benim elim tutuyor korkudan ya.
Ben de
Buralara bakalım. Ha, standart.
Erik var burada. Alak mı?
Nereye geldik lan? Tamam al gel. Aa tekrar yerimize girmiş lan Yusuf. Biz dolanmışız böyle la.
He. Bu işte yuvarlak.
Ana. Lan yuvarlakmış. Yuvarlak sizde. Yamuksunuz siz.
Bir daha geçiyoruz.
Biz buraları geçtik zaten. Niye geçiyoruz? Şimdi Yusuf şu ta ileriye gideceğiz, tamam mı?
Ne? Oha oğlum ya.
Niye?
Oğlum orada çok hırsız geziniyor. Orada bir de kilit sistemi yok ha.
Kilit sistemi yok mu?
He.
Biz severiz baba, hadi gel.
Oğlum gel lan buraya.
Siz bilmediğiniz siteleri geziniyor.
Arkadaşım. Biz... Ana bu ne lan?
Köpek yuvası ben yaptım. Ben ve arkadaşlarım yaptı.
Sen yap. Yemin et lan.
Vallahi.
Yusuf'ların yaptığı köpek kulübesine bakın.
Şu bakkal da bize yardım etti vidalar için.
Güzelmiş ha.
Köpek kulübesi değil de kedi kulübesi.
Ha. En köpek sığsa oraya. Köpek sığmaz oraya. Koptu. Ödüm koptu. Arzen gel lan. Koptu. Arzen gel lan buraya dedi. Şimdi Yusuf'a bir soru soracağım. Yusuf burası neresi? Havuz mu lan burası?
Burası mı? Şey ya, havuz. Ama her yaz bu havuzu çalıştırdıklarında bizden 150 lira alıyorlar. Bu havuzu çalıştırmak için.
Yani sen girebiliyor musunuz?
Giremiyoruz.
Çok pahalı.
Çok pahalı. Hayır, girmek yasak lan. Sizin sitede öyle, siz sitede yaşasanız sizde de öyle. Burada arkadaşlar önümüzde Pera sitesi var. Oranın havuzu daha büyük.
Pele sitesi mi?
Pera, Pera.
Pele sandım, futboldan anlayan ben.
Parka gezmek bir de.
Şimdi Yusuf bana gizli bölgesini anlatacak. Yusuf'un bir gizli bölgesi var.
He.
Orayı bana göstersen lan.
Gel.
Parkın içinden giriliyor.
Uzun yol mu kısa yol mu?
Kısa yoldan bir yere giriyorduk ya.
Tamam.
Arkadaşlar böyle bu park karanlık oldu.
Bakın şurada bir yer var ya. Şu bank. Şura.
Şimdi bankın üstüne çıkacağız.
Yalnız biz oraya girmeyebiliriz daha. Girmeyek mi? Girmesek mi?
Girek girek.
Oğlum oraya yalnız karanlık, oraya hiç güneş vurmuyor.
Tam güneş var mı zaten?
Orada şey de yok.
Tamam güneş varsa gitmeyelim.
Bunun gibi şeyler de yok orada.
Oy oy düşüyorum.
Gitmeyek aga, vallahi gitmeyek ya.
Gitmek mi? Buradan giriyoruz. Park burası.
Gitmeyek.
Gitmeyelim mi?
Gel gitmeyek.
Gel şimdi.
Siz dönerken ben sizi çekeyim.
Yusuf bizi şimdi döndürecek, çekecek.
Döndürdüm.
Oha yavaş lan.
Döndürdüm. Döndürdüm.
Dün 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 dün
Ah.
Aha.
dün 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 adamı.
Arkadaşlar bu arada gece yarısı olduğu için tabii Yusuf'u uykuda uyandırdım. Bak sizin için geldik, abone olun. Hatta gece yarısı biliyorsunuz kimse yok. Akşamları buralar patlar.
Tamam hadi durun. Hadi eve gidelim.
Hadi dur. Eve gitme.
Video bitti arkadaşlar.
Bekleyin bekleyin, hayır video bitmiyor.
<laughs> Şaka yaptım tabii ya. Siz uzun video istediniz arkadaşlar. 4 dakikalık video mu olur?
Öyle mi diyor?
Gel hadi. Gel. Arkadaşlar çok fazla ışık uyguladığımız için beyaz gözüküyor. Ama buna mecburuz çünkü çok karanlık. Sadece sokak ışıkları var. Aydınlanmıyor burası. Bir de kameradan hiç aydınlanmıyor.
Arkada da biri. Oğlum şeyde de biri varmış.
Gece gece geldik buraya, lanet olsun. Arkadaşlar bu arada yaz tatilinde nereye gideceksiniz? Yaz tatiline gidecekler like atsın bakalım.
Arkadaşlar
Gel gel.
4. sınıf, 8. sınıf olanlar falan, yani okulu bitirmek üzere olanlara bir tavsiyem var. Arkadaşlar benim bildiğime göre şeyde
Arkadaşlar Yusuf anlatırken şunu gördük. Arkadaşlar çok garipti bu ya. Bir gelin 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 gelin. Oğlum o ne lan? Oha. Yerinde değil. Oha, bir adım geri gitmiş.
Ya oğlum bir gitmiş. Oğlum elinde balta var.
O ne lan? Bize bakıyor. Vallahi bize bakıyor. Yemin ediyorum ki bize bakıyor. Bu yaratık çok tehlikeli bu arada. Biz buraya girmemeliydik lanetli o silah. Ulan biz Yusuf'la yeminleştik. Antlaştık. Oraya girmeyenin adam değildir lan. Ama çok korkunç. Oğlum.
Arkadaşlar orada değil.
Odunu var sanki. Oğlum harbi değişik.
Arkadaşlar orada değil.
Harbi değişik. Bu ne la? Ya senin yapacağın iş ağaçmış lan.
Arkadaşlar
yanında da dal var.
Bizde.
Biz de gerçek sandık. Uyguladığımız için beyaz gözüküyor. Ama buna mecburuz çünkü çok karanlık. Sadece sokak ışıkları var. Aydınlanmıyor burası. Bir de kameradan hiç aydınlanmıyor.
Oğlum şeyde de biri varmış.
Gece gece geldik buraya, lanet olsun. Arkadaşlar bu arada yaz tatilinde nereye gideceksiniz? Yaz tatiline gidecekler like atsın bakalım.
Şey
Gel gel.
4. sınıf 8. sınıf olanlar falan, yani okulu bitirmek üzere olanlara bir tavsiyem var. Arkadaşlar benim bildiğime göre şeyde
Arkadaşlar Yusuf anlatırken şunu gördük. Şu ne lan? Yaratık galiba. Allah belanı vermesin. Kolu var. Kaç lan. Oğlum çok korkunçtu.
Oha.
O ne lan?
Arkadaşlar bayağı garip.
O neydi lan?
Bilmiyorum. Gel oğlum. Ye.
Arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Az önce dediğim gibi yaz tatili bitince nereye gideceksiniz? Yaz tatilinde gidecek olanlar da videoya like atsa sayımızı bilelim. Bakalım kaç kişi ben gideceğim.
Yaz tatilinde köyüne gidecekler de abone olabilir.
Evet, Adana'ya gideceğiz. Neyse arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Biz de şimdi gece yarısı eve gidiyoruz. Görüşmek üzere, bay bay.